Arkadaşlar bugün size güzel bir çorba tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar çorbalarda en çok aldığım yorum, özellikle ezogelin çorbasında en çok aldığım yorum: usta, ezogelin çorbasına soğan niye koymadın, soğan niye katmadın? Ezogelin çorbasının doğasında, özelliğinde soğan yok. Ben bugün e, yine ezogelin çorbası yapacağım. Yalnız e, sizin isteğiniz üzerine soğanlısını yapacağım. Bir fincan da yemeklik bulgurumuz var. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bunları önce bir yıkayacağız. Burada da olmazsa olmazımız dört diş sarımsağımız var. Soğanı bir doğrayalım. Çok ince bir şekilde. Mercimeği yıkadık getirdik. Hemen mercimeğimizi ufak bir kabımızın içine alıyoruz. Bir su bardağı mercimek için hemen ne yapıyoruz? Aynı ölçtüğümüz kapla iki su bardağı su veriyoruz. Arkadaşlar yemekleri ölçülü yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Bir fincan pirinç var. Bir fincan pirince ne kadar su gider? Bir su bardağına yakında pirinç için veriyoruz. Bir fincan bulgura göre de bir su bardağı su veriyoruz. Yani en azından içimiz rahat. Suyu çok fazla oldu diye bir sorun yaşamayız. Mercimeği ocağa vuracağız. Mercimek kaynadığı zaman bunları ilave edeceğiz. Tabi bunları yıkayıp da ilave edeceğiz. Burada dört işte sarımsağımız var. Bunu da iyice bir döveceğiz. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Şöyle kapağı kapatıyoruz. Kapağı da ırık bırakıyoruz ki taşma yapmasın diye. Mercimek olduğundan dolayı köpürme yapar, taşma yapar. Kaynadıktan sonra diğer malzemeleri katacağız. Çorbamızı yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar mercimeğimiz kaynadı. Hemen üstündeki köpüğü alıyoruz. Bu köpük çok önemli. Süt hariç yemeklerin üstündeki köpükleri alın. Hemen içinde ne kadar işe yaramaz malzeme varsa hepsi köpüğe yapışır. Yemeği temizler. Kaynadıktan sonra altını kıstık. Yıkadığımız bulgurları atıyoruz içine. Yıkadığımız pirinci atıyoruz. Pirinci bulguru ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Kapağı yine ırık bırakıyoruz. Bunu mercimek çorbası gibi çok fazla haşlamayacağız. Biraz içinde diri iri görünecek. Altını kısıyoruz. Arkadaşlar şöyle bakın, içinde çok az bir su kaldı. Ocağa vuralı ortalama sekiz dakika geçti. İşte su ölçüsü bunun için önemli. Şöyle görüyor musunuz? Pirinçler şişti, bulgur suyunu çekti, mercimekler oldu. Kapağı tam kapatıyor. Altı en kısık derecede tam kapalı bir şekilde, artık taşma riski de kalmadı. Ortalama iki üç dakika daha. Şöyle bir gösterelim. Toplamda on iki dakika oldu. Tam istediğimiz kıvamda görüyor musunuz arkadaşlar? Altını kapatıyoruz. Şöyle dibini de göstereyim. İçinde de hiç su kalmadı. Kapağı kapatıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi çorbasını, yemeğimizi yapmaya başlıyoruz.
Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Yağımız biraz ısınsın. Tabii yağ ısıtacak derken de yakmayalım, duman çıkmasın. Yağımız ısınmaya başladı. Daha önce de söylediğim gibi fazla ısıtmadım. Hemen soğanını döküyoruz. Soğanın buna lezzet vermesi için orta ateşte bunu karamelize olana kadar kavuracağız arkadaşlar. Ben bir daha söyleyeyim. Ee, ezogelin çorbasına soğan girmez. Sadece bu takipçi iste, ondan dolayı yapıyorum. Soğanımızı önce bir kavuralım. Ondan sonraki aşamaya geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle bakın. Soğanımız iyice kavruldu, karamelize oldu. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. E, domates salçasını tepeleme yapmayın. Domates salçasını da soğanla iyice bir kavuracağız. İyi kavuracağız ki midemizde yanma ekşime yapmasın. Salçamız dibine yanmaya başladığı gibi diğer malzemeye katacağız. Torunum da aşçı olacak herhalde. Kenardan bağırıp duruyor. Salçamız da iyice kavruldu. İçine tepeleme bir tatlı kaşığı kuru nane atıyoruz. Salçayla beraber e, ortalama bir dakikada kuru naneye kavuracağız. E, kısık ateşte olacak. Salçamız, nanemiz kısık ateşte ortalama bir dakika kavruldu. Şimdi ununu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tepeleme un atıyoruz. Unu ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Bir de yağ oranına bakın. Yağ tam yeterli de eğer size az gibi görünecek olursa bir yemek kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Ortalama yirmi saniye kadar da nane, salça, soğan hepsini beraber bir kavurdum. Şimdi içine iki su bardağı çeşme suyu boşaltıyorum. Yani soğuk su. Bu soğuk su çorbamızın renginin hem daha güzel çıkmasına sebep olacak hem de daha lezzetli olmasına. İyice bir karıştırıyoruz. Bunu bir dağıtıyoruz. Biraz sonra su ayarı yapacağım. Bu yaptığım işlemleri unutmayalım. İyice karıştırdık. Şimdi mercimeğe bulguru katınca daha da çok karışacak, daha da güzel olacak. Şöyle gösterelim. Haşlamış olduğumuz mercimekleri, bulguru içine atıyoruz. Çorbayı yaparken bakalım beş kişilik diye yola çıktık. Ee, kaynayınca çorbamız kaç kişilik olacak? Hepsini bir karıştırıyoruz. İyice bir karıştırdıktan sonra suyunu vereceğiz. Bu aşamadan sonra kaynayan su da verebilirsiniz. İki bardak daha önce vermiştim. Şimdi e, ne kadar su verdiysem tamamını videonun sonunda söyleyeceğim. Beşinci bardağımız. Çorbamız kaynamadan birdenbire kaldırıp suyu boşaltmayacağız arkadaşlar. Eğer birdenbire kaldırıp suyu boşaltırsak, çorbanın kıvamını kaçırırsak bir daha istediğimiz gibi bir çorba elde edemeyiz.
Ocağımın altını sonuna kadar açıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Tam dakikasını söyleyeceğim. Kaç dakika kaynatmamız gerekiyor diye. İçindeki bütün malzemeler pişmiş olduğundan dolayı çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen altını kıstım gördüğünüz gibi. Burada dövülmüş dört diş sarımsak var, onu atıyoruz. Baharat tamamen sizin tercihiniz. Ee, acı seviyorsanız istediğiniz kadar acı katabilirsiniz. Şimdi ben acıyı biraz az atacağım çünkü çorbayı torunum da içecek. Şöyle bir çay kaşığı değil. Size önerim, acı seviyorsanız bir tatlı kaşığı atın. Tuz ayarını kendinize göre ayarlayın. Bir tatlı kaşığı da tuz atıyor. Bir çay kaşığı da karabiber atıyor. Buna başka hiçbir şey atmayacağız. Kısık ateşte ortalama üç dört dakika bir kaynatacağız. Çorbamız hazır. Ortalama üç dört dakika kısık ateşte kaynattık. Ara ara da karıştırdık. Bunu bir dinlendireceğiz. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Tane tane. Arkadaşlar e, bu tür çorbalar içinde bulgur olduğundan, pirinç olduğundan dolayı koyulaşma yapar. Yanınızda kaynamış su olsun. İsterseniz içine e, belli bir istediğiniz kıvama gelene kadar su ilave edebilirsiniz. Çorbayı doldururken de kepçeyi şöyle bir kere bandırın, dokundurun. Bir daha çorbanız damlama yapmaz. Ben de çorbayı dinlendirirken biraz yoğunlaştı. Ne yaptım? İçine bir su bardağı daha e, kaynamış su ilave ettim. Çorbamı istediğim yoğunluğa getirdim. Şöyle çorbamızı bir gösterelim. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar.
Çorbayı gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.